Merhaba arkadaşlar, Bilginatör kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Restoranların daha fazla kazanmak için kullandığı 7 yöntem. 1. Önceden hazırlanmış malzeme kullanmayan restoran yok denecek kadar azdır. Örnek olarak pizza restoranları hamurlarını önceden hazırlarlar. Çorba için tavuk suyu kullanan restoranlar tavuk suyunu öncesinden hazırlayıp özel kaplarda muhafaza ederler. 2. Restoranlar bazen bizlere ikramlar sunarlar değil mi? Kurabiye, şeker ve benzeri gibi. Bunlar faturaya eklenmez ve müşteriler için suçluluk hissiyatı oluşturarak daha fazla bahşiş vermelerini sağlar. 3. Restoranlar genellikle içerisinde ayna barındırmazlar. Bunun sebebi ise insanların kendisini ayna karşısında görmesi sonrasında yemeği daha kontrollü tüketmeleridir. 4. Bazen sokaktan geçersiniz ve fırında pişen o kurabiyelerin kokusunu içinizde hissedersiniz. Bu da çoğu durumda bir stratejidir. Bu kokuyu hisseden insanlar kokunun kaynağını oluşturan yiyeceği satın almak isteyecektir. 5. Yiyeceğiniz biter bitmez garsonları tepenizde bulursunuz. Hemen boş tabakları toparlarlar. Bunu temizlik olarak görebilirsiniz. Fakat bu da bir stratejidir. Önünüzü boş görmeniz durumunda ya sipariş verirsiniz ya da o restorandan kalkarsınız. 6. Restoranlar müşterilerini genellikle cam kenarlarına veya dışarıdaki insanların görebileceği şekilde oturtmak isterler. Bu dışarıdaki insanlara bu kadar insan bizi tercih ediyor, siz de gelin gibisinden bir mesajdır. 7. En basit yemekler bile süslenip püslenir. Tabii ki bu da insanları görsel olarak cezbetmek içindir. Görseli iyi olan yiyecek her zaman daha çok tercih edilir. Bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.